Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kursuma hazırlanıyoruz. Hadi o zaman seçmeye başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şu çantayı seçeceğim. Çünkü çok fazla bir şey koymayacağım. Şimdi suluk koyacağım. Kur'an, Elif Ba koyacağım ve bir tane dergim var. Dergimi de şimdi göstermeyeceğim arkadaşlar. Dergim var. Bu kadar yani. Bence bir de yemek koyacağım yanıma. Yemek burada ya yiyeceğim. Bence yemek koymayayım. Yani bu kadar koyacağım. 3 tane, 4 tane şey. Haydi bakalım başlayalım. Arkadaşlar birincisi bu dergim. Şeker Ağacı Camii'ye gidiyoruz. Şimdi de bir de ben Kur'an cüzümü alayım. Geliyor. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar tanıtıyorum. En sonunda koyacağım. Bu Kur'an-ı Kerim Elif Bağısı. Bence çok güzel ama yani çok harfler çok burada karışık. Mesela burada böyle şeyler var ama çok karışık yani. Neyse devam edelim. Şimdi suluğumu ne zaman koysam diye düşünüyorum. Buna şimdi koysam olmaz. Video uzar. Yani bir tane küçük bir oyuncak koyabiliriz aslında. Ben oyuncak koyup geliyorum. Şansıma küçücük oyuncak dedim, bu çıktı ya. Bu. <laughs> Ama neyse bence oyuncak oyuncaktır. Şimdi kalem, bu kalemliğim. Daha çok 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 kalemliğim var. 4 tane kalemliğim var. Bunları seçtim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi bu kalemliğimi doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben kalemimin içine koydum. Açalım. Hemen açayım. Çünkü biraz zorlanacağım açmakta. Uçlu kalemim olduğu için 2 tane koydum. Yani bir tane şu. Bu var. Uçlu kalemim olduğu için gerek yok. Ve 2 tane kırmızı kalem koydum. Ne olur ne olmaz. Şöyle göstereyim. 2 tane kırmızı kalem. Böyle. Şimdi üstümü seçeceğiz. Ve ben de onları giyineceğim. Bu arada arkadaşlar kış ayı olduğu için biraz kalın giyinmem lazım. Ve ondan sonra aksesuar seçeceğiz. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bu takımı mı giyeyim? Yoksa bununla bunu mu giyeyim? Ben bugün kendimi şanslı hissediyorum. Şunu bununla bunu giymek istiyorum. Hadi o zaman ben giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar kombinim hazır. Evet, çoraplarım Elsa'lı. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar ben şimdi diyorum ki çanta ve aksesuar seçelim. Daha güzel olur. Ben o zaman aksesuar ve çantaları getiriyorum. Pardon. Çanta seçmeyeceğiz. Arkadaşlar. Bu arada çoraplarımı göstermeyi unuttum. Şöyle çakma Elsa'lı. Sadece aksesuar seçeceğiz. Ben aksesuarlarımı getiriyorum. Bekleyin. Arkadaşlar az önce çok kötü bir olay yaşadım şimdi. Bunun şeyleri döküldü şimdi. Bence biz şimdilik bunu takalım. Çünkü Elsa'lı, Anna'lı. Burada Anna var. Benim çoraplarım da Elsa'lı bence gider. O zaman ben takayım geliyorum. Arkadaşlar ben taktım. Şimdi sıra neydi? Ayakkabılarda. Ama ayakkabıları ne zaman seçeceğim? Şimdi seçeceğim. Arkadaşlar bunu botlarımı mı giyeyim yoksa bunu, bence bugün hava güzel olduğu için ben bunları giyeceğim. Arkadaşlar kanalıma ve videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videomuz burada bitmiştir. Bay bay.